Münafık ruh hastası oluyor. Yani bir, bir nevi akıl hastalığı içinde oluyor ama tarif edilecek gibi o yani iç dünyası cehennem gibi kaynıyor. Dışarıya sadece o mat veyahut endişeli o deli bakışları kalıyor. Yani o deli suratı kalıyor. Onun içinde o kirli bedenin içi vıcık vıcık pislik, rezillik, kepazelik, ahlaksızlık, e, naletlik dolu oluyor. Gözünden kısmen o görülüyor. Ruhunun içini o kadar pislikle doldurması münafıkların hayret edecek bir şey, bir mucize.
Allah sözlerinin de rahatsız edici olduğunu söylüyor ama içinde besledikleri çok daha büyüktür diyor.
E, sözleri evet ama peygamberden çekindikleri için tabii temkinli konuşuyorlar yine. Ayrıldıklarında çok itleşiyorlar, saldırganlaşıyorlar. Yani o zaman o sivri dilleri tam ortaya çıkmış oluyor. Allah diyor ki öfkeleri dillerinden taşmaktadır. Ama içlerinde olan çok daha şiddetlidir diyor Allah. Yani konuşurken zaten onlar zırvalıyor yani pislik. Ağzından sıçrıyor sürekli bir pislik. Ama asıl kaynayan o pislikten sıçrantılar. Asıl içi kaynıyor münafığın yani. Çok şiddetli kaynıyor. O kadarını söyleyebiliyor.
Ayette size olan kin ve öfkelerinden parmak uçlarını ısırırlar diye geçiyor.
Evet. E, münafık bir şey yapamamanın çaresizliği içinde oluyor. Yani bir pislik yapamamak, adilik yapamamak. Çünkü münafık her yolu dener. Her türlü iftiraya atar, oyunu yapar. Ama aptal olduğu için hep sürekli kafasını duvarlara çarpar. Bir oraya çarpar, bir oraya çarpar. Bir türlü beceremez. Netice alamaz münafık. Ee, ayrılınca yine adilik yapmaya kalkar. Yine aptal olduğu için yine beceremez. Bir şey yapamamanın ızdırabı münafığı delirtir. Ömrü o azap ve o kaynama içinde geçer. Ve o haldeyken Allah canını alıyor. Bir aşamasındayken oradan e, doğrudan cehenneme geçiyor. Cehennemde Allah sorgulamıyor. Çünkü zırvaya açık olduğu için <clears throat> o gayya kuyusu denilen cehennemin bölümü var. Yani sürekli orada düşüyor. Yani bir derinlik o. <clears throat> Yani cehennem derinliği o. Düşüyor da düşüyor, düşüyor da düşüyor. Yani en dibine kadar gidiyor.